Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Korkma Ben Yanındayım da yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranları kilitlemeyi başaran Korkma Ben Yanındayım da efsane sahneler gelmeye devam ediyor. Peki Korkma Ben Yanındayım dizisi bir erken final yapma olasılığı var mı? Evet arkadaşlar, maalesef ki Korkma Ben Yanındayım dizisinde reytingler şu an düşük durumda. Ama kaliteli bir dizi önümüzdeki haftalarda ben artacağını düşünüyorum. Sizler de böyle bir dizi final yapmasını istiyorsanız videoyu beğenin, sayımızı gösterelim. Ama dediğim gibi şu an reytingleri düşük ve böyle giderse erken final yapma olasılığı var. Tabii ki de bu 10 veya 15. bölüm olabilir arkadaşlar. Tabii ki de erken final yapmış olasılığı olması gereken bu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacağız. Umarım ki reytinglerinde yükselme devam eder ve böyle bir dizi umuyoruz ki bitmez arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda bakalım gerçeklerin peşine düşen Turgut öğrenebilecek mi? Turgut'u neler bekliyor olacak? Gerçekten arkadaşlar Turgut karakteri kötü bir karakter olduğunu görüyoruz ve Mert'in de babası olmama olasılığı var. Yani üvey babası olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kötü bir karakter ve bir baba oğluna bu şekilde davranacağını düşünmüyorum. Detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.